Ne oldu biliyor musun kanka?
Kanka ben de
Bak kaptan sana anlatıyorum. İzleyici arkadaşlar size de anlatıyorum. Varsa benim bir problemim, değil ki Can abi sende bir problem var. Sivil hayattan bahsediyorum. Oyunu unutun. Oyunda Gazi bir hiçtir. Bunu biliyoruz. Söz dinlemez, araba süremez, beceremez ama çok iyi oyuncudur. Bunu biliyoruz. Gerçek hayatta Ali'nin Bak gerçek hayatta Ali'nin yaptığı bir muhabbeti anlatacağım.
Sanayide bir şey oldu kesin değil mi?
Sabah 11'de kalktım gittim sanayiye. Arabaya ben egzozlu, spoilerdı, yan çart çurt işte yazılım attırmaya gittim modifiye için. Ulan saat 3 mü oldu ne? Murat da beni almaya geldi. Beni alacak Murat. Oradan tekrar geri geleceğiz. Beni bırakacak hani burada eve. Benim araba kalacak sayede akşam çıkacak. Murat benim yanıma geldi <clears throat> kanka. Benim yanımdayken de biz bir arkadaş vardı. Onun arabasını deneyeceğiz. Onda da BMW var böyle full şey hani stage 2 falan filan böyle yazılımlı mazılımlı.
He.
Yan yan onu deniyoruz falan filan. Sonra bu beni aradı. Abi dedi eve elektrikçi gelmiş. Ali abi arıyorum arıyorum bakmıyor. Anıl da Ankara'daymış. Evde de kimse yoktu. Ali'ye de ulaşamayınca ben dedim ki lan zaten şu ana yola kadar çıkmıştık. Dedik ki bizim eve sapalım. Şey yapalım. Neydi onun adı? Hani elektrikçiyle uğraşalım.
Yapacak bir şey kalmadı. Geri gelelim aynen.
Elektrik yani en son çare artık Ali'ye de ulaşamayınca geri geldik. Ulan geldik buraya, Ali'yi uyandırdım. Elektrikçi geldi. Elektrikçiyi Ali'ye teslim ettim. Yapılacaklar Ali biliyor zaten. Çıktım gittim.
Hı hı. Bir daha geri gittin. Ee.
Evet gittim. Ali de uyandım, hiçbir şey yok. Bir saat sonra elektrikçi bizi aradı? Serkan abi, Serkan gelmiş bizim kuzen buraya. Ne oldu sonra?
Evde kimse yok dedi bana. Ben dedim Ali var dedim.
Evet sonra.
Ali yatıyor dedi. Elektrikçiler tek başına dedi.
Düşün Ali elektrikçileri eve salmış. Gitmiş yatmış uyumuş kanka.
Salmış değil lan. Yanımdaydı şuradaydı.
Abi ciddi mi sen?
Gürültüleri yanımdaydı, gürültülerini duyuyordum, tamam mı?
Söylüyorsun ciddi mi?
Gözüm de acayip acıyor kanka. Kan topladı zaten. Ya uyuyorum, uyanıyorum, uyuyorum, uyanıyorum. Artık şey olarak, vücut olarak çok kötü yorguna düştüm. Yan tarafında sesini duyuyorum. Adam birisiyle konuşuyor telefonda, işte diyor bunu nasıl yapacağız diyor. Bu kabloları bağlayamamışlar diyor.
Kendi kendine.
Yeni ha yok telefon yok, telefonda konuşuyor.
Tamam dinliyorum.
Ustasıyla mı konuşuyor artık, biriyle konuşuyor.
Yo, anladım.
Onu dinliyorum ben de. Bir taraftan da oturuyorum.
Ya bak hadi bak adamı tanımıyoruz. Adamın iyi niyetliliğinden bahsetmiyorum. Adamın tamamen kötü niyetliliğinden bahsediyorum. Lan benim bu odaya girse şuradan bak vallahi bak yemin ediyorum şuradan bir tablet bir şey
Tabii canım.
Haklısın, bir şey demiyorum.
götürse bir kameramı götürse 40-50 milyar zaten oğlum. Götüreceğinden değil oğlum.
Haklısın, bir şey demiyorum.
Biz sana emanet ediyoruz burayı.
Kanka tamam haklısın, bir şey demiyorum da yemin ederim içim geçmiş diyeyim sana ya. Ne olduğunu hatırlamıyorum ben ya.
Manyaksın oğlum ya.
Vallahi ne olduğunu hatırlamıyorum.
En kötü ihtimalle benim anahtarı alırsın, tamam benim anahtarı alırsın.
Allah.
Odayı kilitlersin, Anıl'ın odayı kilitlersin. Aşağıda zaten ne götürse götürse adam. Aşağıda da götürse benim 40-50 milyarlık yine bilgisayar var aşağıda. 5 saniye sürmez adamın götürmesi kanka bak. Kucaklayacak, koyacak arabasına vın.
Ama Ama cidden çok kötüydüm kanka. Çok kötüyüm. Hala kötü.
Çok saçma, çok saçmaymış ama harbiden.
Arkadaşlar bak, bizim evde hiçbir şey çalınmaz. Bak yemin ederim sana ben burada var ya 10 bin 20 bin TL paramı buraya koyarım. Hiç orada alırım cebime koyarım, saymam bile. Hani asla aramızda öyle bir şey olamaz, anladın mı? Bizim evde öyle bir insan yok. Giremezdi bizim eve öyle bir insan, anladınız mı? Muhabbet tamamen Ali'nin umursamazlığı, vurdum duymazlığından bahsediyorum şu an. Adam
Umursamamazlık değil kanka. Vallahi bak yorgunum ya. Yorgun demeyeyim hatta şey gözüm acıyor. Ya uyuyorum uyanıyorum sürekli bak geceden beri aynı şeylerle duruyorum ya. 2'de bak 2'de mi 3'te mi ne
Vay ana. Onuz.
Oğlum ben ayakta duramıyorum, iyi değilim diye birini arasaydın.
yattım? Bak hayır. Ya kanka iyiydim bir şeyim yoktu. Ama bir anda gitmişim gene. Oturuyordum. Ulan dedim bari yatakta durayım dedim.
Biz Ali ne dersek diyelim boş arkadaşlar.
Ulan
Ciddiyim bak, kapattım, Ali'nin sesi beni duymuyor. Vallahi boş, billahi boş. Yemin ediyorum bak. Siz bize Ali'ye niye kızıyoruz diyorsunuz? Yemin ediyorum çok umursamaz. Çok vurdum doymaz.
yapmışlar hiç ışığa şey koymamışlar diye. Onlara yakınıyordu. Dinliyorum adamı. Ulan bir anda içim geçmiş. Biliyor musun sen bir uyku bir anda basıyor beni. O zaman çok da yorgundum.
Kanka, kanka doğrudur, doğrudur. Ne diyeyim ki? Allah'tan adamlar iyi niyetliymiş.
Ya
Kötü niyetli değillermiş inşallah.
Yani bence de kesinlikle.
adamla biraz muhabbet etti falan. Bir şey yok gibi. Ben şey yapmadım ama doğru diyorsun sen haklısın bir şey demiyorum ona.
Bir saattir diyorsun lan. <laughs> Bir saattir diyorsun bir şey, beni kızdırma. Oğlum öyle bir şey olduğu zaman söyle bize. Bir şey olacağından değil de vallahi bak.
En azından ara de ki bak ben iyi değilim,
Kanka
Murat'ı yollardım ben.
ayakta duramıyorum.
Vallahi akşama kadar sanayide araba bekledim ben kanka ya.
doğru diyorsun kanka.
Hani gerçekten iyi değilim, biraz kötüyüm, yatmaya ihtiyacım var falan desen, başlarında duramayacağım desen yine iyi.
Lan en kötü ihtimalle git kapımızı çek. Anahtar üzerinde var. Kitleyiver.
Tabii tabii.
Saçının arkası kötü duruyor demiş. Ne yapayım kanka siz? Lan ben manken miyim lan, size kötü gözüksem ne, iyi gözüksem ne? Ayıp yapıyorsun ha. Spordan geldim dedim size. Duymadınız herhalde ya. Hayır beni hiç umursamıyorlar ya.
Kanka seni çok beğendiği için herhalde saçın öyle olunca biraz kötü görmüş.
Kötü değil ki saçım.
Yok
Kötü.
Bilmiyorum ki, görmedim.
aslında böyle de iyi ama şey var ya kulaklık var ya o yüzden.
Tıraş olmam lazım. Ben dağınık kullanıyorum oğlum saçımı. Aynen. Bak normalde saçım böyle. Dağınık kullanıyorum zaten. Ama kulaklık takınca burası basıyor böyle.
<laughs> Saçım çekil. Elimden çekil. <laughs>
This is your moment, now is your time, so prove yourself and rise, rise. Make 'em remember you. Push through hell and rise, rise. They will remember you.